Günaydın tavuklar. Bugün güzel bir gün değil mi?
Günaydın fıstık. Evet, güzel bir gün. Bugün ne yapalım?
Belki biraz oyun oynayabiliriz. Ben inek koşusu oyununu öneriyorum.
İnek koşusu mu? Yok be Benekli. Ben daha çok balık avı oyununu tercih ederim.
Ben de uçan yarış oyununu öneririm. Kim daha hızlı uçabilir?
Hey, ben de bir fikir öneriyorum. En güzel şarkı yarışması düzenleyelim. Herkes bir şarkı söylesin.
Süper fikir. O zaman başlayalım. Kim ilk şarkıyı söyleyecek? Tabii ki ben. Güzel elbiselerimi giyip süslenip geliyorum. Şarkımızın adı Dostluk.
Süperdin İbikli. Şimdi sıra bende, hazır olun, üzerimi değiştirip hemen geliyorum arkadaşlar.
Ne gıcık bir ses değil mi? Beyaz. Bir de alkışlıyorlar.
Haklısın Limon, biz daha güzel söyleriz.
İşte geldim, 1 2 3.
Çiftlikte sevgi var, her hayvan bir aile. Oyunlarla dolu günler, eğlence burada hep var.
Bu çok eğlenceliydi. Hep birlikte çiftliğimizi daha da renklendirelim.
Akşam oldu artık, herkes evine. Yarın yine görüşürüz.
Umarım çizgi filmimizi izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz çizgi filmlerin ve videoların devamı için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.